Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle wolfteam şifresi değiştireceğiz. Wolfteam yazalım arkadaşlar şuraya. Nasıl şifre değiştirilir arkadaşlar? Bilmeyenler için göstereceğiz arkadaşlar. Yanımda sana kuzenim var. Hoş geldin sahne.
Merhaba. Hoş buldum.
Arkadaşlar, buradan profile giriyoruz. Profil. Profilden şifre değiştir arkadaşlar. 807. Şöyle yeni şifre deneyelim. Şöyle sallayalım arkadaşlar biraz. Bunu sallayalım. Olmaz ki. Bilmiyorum. Yapalım. Yapalım arkadaşlar. Nasıl Allah. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şifre değiştir butonu var. Ona basacağız. Ve şifremiz değiştik. İnternet biraz yavaş arkadaşlar. Ondan biraz geç şimdi. Evet arkadaşlar, şifre değişti. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.